Başkanım, konumuz şu. Aşağıda bin dört yüz elli kişilik yurt inşaatının belediyenin mühürlediği yüksek miktarda, yani on dokuz milyon gibi bir rakamda ceza vurduğu, bu konuda belediyenin engellediği şeklinde bir kamuoyunda konuşulanlar var.
Evet.
Bu konuda Artvin Belediyesi ne tür işlem yaptı? Bunu aktarır mısınız?
Aktarırız. Birincisi Artvin Belediyesi on dokuz milyon ceza vurdu diye bir şey doğru değil. İkincisi bir inşaat yapılır da Artvin Belediyesi'nden ruhsat alınmazsa devlet idarecileri, mülki amirlerinden siyasetçilerine kadar Artvin Belediyesi'ni yok sayıp istediğimiz her şeyi yaparız deyip müteahhitlere cesaret verirlerse Artvin Belediyesi de sorumlulukların altında gereken işlemi yapar. İlgili söylediğiniz yer iki bin yirmi yılında bize müracaat ettiler, buraya geldiler. iki bin yirmi yılında zannedersem onuncu ayda dediler ki ruhsat almak istiyoruz. Tamam, evraklarını verdiler. Hatta şantiyelerini açabilmeleri için de ruhsat vermeden ruhsat verme aşamasındadır diye elektrik bağlantısını da sağladı. Daha sonra zeminde, o yurdun zemininde e, yumuşaklık tespit ettiler. Zeminiyle ilgili olarak yeniden bir kendileri proje yaptılar. Bize inşaat için, ruhsat için proje falan getirmediler.
Evet.
Devam ettiler. Ne zamana kadar devam ettiler? Yani imar, şehrin imar planı iptal edildi biliyorsunuz. Şehir imar planı iptal edildi. O zaman da durdurdu dediler bize. Ruhsat olmayan yerin neresini durduraydık biz? Orası da durdurmadık. İnşaata yine devam etti. Ruhsat olmaz için durdurmadık. Dedik ki gelip inşaat ruhsatınızı alın.
Bir de kat yüksekliği on dört kat dediler, düşürttü belediye.
Hayır. Hiç. Bir de projede verilmemiş, verilmemiş. Hiçbir katı da düşürtmemişiz. Onlara söyleyenler hem iftira atıyorlar hem de müfteridirler. Bunlar hep yazın. Müfteridirler. E, iddiasını ispat edemeyen, e, çok daha ağır şey söyleyeceğim, müfteridir. Kim söylemişse.
Peki belediye yasal olarak ne yap? Mühürleme, ceza nedir olay?
Mühürleme yapmamızı söyleyeceğim, anlatacağım.
Evet, buyurun.
E, biz yeni imar planı yaptıktan sonra biz iki bin on dokuzda göreve geldiğim, iki bin on dokuzda daha beşinci ay, ayda yani iki, iki ay sonra iki bin on dokuzun beşinci ayında Gençlik Spor İl Müdürlüğü dahil olmak üzere bütün kamu kurum, kuruluşlarına dedik ki bir işe başlamadan önce, bir işi ihale etmeden önce Artvin Belediyesi'ne müracaat edin, imar plan durumunu alın, ondan sonra da yaparken de ruhsatınızı alın dedik. Hiç kimseden şey değil, daha iki bin on dokuzun Mayıs'ında göreve gelmişim, iki ay sonra. Buraların hiçbirisi yok.
Bu yerle ilgili olanı söylüyorum. Şeyde, şeye yazdık ki adam müracaat etti, evrak getirmediler.
Müteahhit firmaya mı yazdınız?
Müteahhit firma dedi ki bana, bana ruhsat verin, evet ver, vereceğiz. Buyurun dedik. Ondan sonra e, zemindeki e, gevşeklikten dolayı e, zemini güçlendirme işi yaptılar. Onun projesi gelmedi. Ve bunların devam etmesine de göz yumduk. Bunu İsrafil Bey de biliyor. Bak bunu iş olarak biliyor. Sayın Valimiz biliyor. Sayın Erkan Balta biliyor. Yani o dönemki il başkanı kimse o biliyor. Yani AK Parti'nin il başkanları biliyor. Dedi ki bunları alsınlar, devam ediyoruz. Biz işe engel olmayalım dedik.
Yani göz yumduk derken başkanım, yani e, müstat başvurusu yapan çalışmaya devam etti müteahhit firma.
De- dedik devam etti, devam etti evet.
Evet.
Göz yummamızın sebebi esas suç işledik biz.
Evet.
Esas suç işledik. Ondan sonra iki bin yirmi şeyde iki bin yirmi birde Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne on birinci ayda dedik ki buranın ruhsatını alın arkadaş.
iki bin on
birinci ayında buranın ruhsatını alın diye yazı yazdık kendilerine. Kuruma yazdık. Kurumun umurunda değil. Onlar sonradan ne cevap verdiler? Bak şimdi biz kaç tane yazı yazmışız. Şurada söyleyeyim. on birinci ayda yazmışız. İşte yatırım işletmeler genel müdürlüğüne soracağız bilmem neler söylediler. Oyaladılar. Birinci ayda bir daha yazmışız. iki bin yirmi ikinin birinci ayında.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü mü, Gençlik Spor Bakanlığı mı?
Evet, Gençlik Spor ve İl Müdürlüğü'ne yazmışız. Demişiz ki arkadaş imar durumu alınarak terkin işlemini yapın. Müteahhit orada terkin işlemini nasıl yapsın? Müteahhit e, mülk şeyden ya Milli Emlak yapacak ya Gençlik Spor Müdürlüğü yapacak ki yola terkin işlemi var yeni imar planına göre.
Evet.
Terk edin ki parsel olsun. Adam da müracaat etsin. Ses yok, seda yok. Cevap veriyoruz. Yani bunları cevap vermişler. İmar bir durumunun hazırlanarak verilmesi diye on üç bir iki bin yirmi ikide biz de istemişler ve hemen vermişiz. Hemen vermişiz Gençlik Spor Müdürlüğü'ne. Ondan sonra da de on sekiz ikide de gitmiş mühürlemişiz.
on sekiz Şubat iki bin yirmi iki.
yirmi ikide de evet mühürlemişiz.
Yani bu yıl.
Demişiz ki arkadaş bura, burasını inşaat ruhsatı almadan devam ediyorsunuz. Daha başka bir şey söylüyorum. Bunu da söyleyin. Bunu da gazeteciler olarak sorun. Ruhsatı alınmamış bir yerde yapı denetiminin bakanlıkça yapıldığı bir yerde hak ediş ödemeler nasıl yapılmıştır?
Devletten para nasıl çıkmıştır ruhsatsız bir yer için? Hangi yapı denetim yapılmıştır? Bu iftiraları atanlar önce bir kendilerine baksınlar. Durdurduk mu? Bir ay içerisinde, otuz gün içerisinde, otuz gün içerisinde ruhsat almış olsalar zaten o vurulan cezanın zannediyorum onda biri kadar bir ceza oluyor. Ruhsat alıyorlar.
Yani rakam aklına var mı?
Ha.
Telaffuz edebiliriz.
Eğer yap, şöyle söylüyorum, metrekareye göre bakanlığın tespit etmiş olduğu fiyatlara göre belediye meclisi ya da encümeni isterse bir lira isterse iki lira değil. Belediye encümeninin de önüne hesap geliyor. Bakanlığın yapmış olduğu çizelgeye göre metrekareye göre yapmış olduğu inşaatın metrekaresine göre fiyat oluyor. Sonuç bir ay içerisinde de düzeltmediler mi? İlgili müteahhit bizi mahkemeye verdi. Rize İdare Mahkemesi'ne. Konu da mahkemelik konudur. Mahkemeye veren biz değiliz. Mahkemeye veren ilgili müteahhittir. Biz otuz gün geçmiş olmasına rağmen gelin düzeltin dedik. Hiçbir düzeltme gibi öyle kimsenin bir çabası da olmadı. Müteahhit sonradan Rize İdare Mahkemesi'ne verdi. Rize İdare Mahkemesi'ne yazışmalarımızı yaptık. Onlar bize savunmamızı istediler. Rize İdare Mahkemesi yürütmenin durdurma kararı aldı. Yürütmenin durdurma kararını alınca Rize İdare Mahkemesi'ne biz yazı yazdık ki sen bu yürütmeyi durdurma kararı aldın da bir paraya mı aldın? Çünkü para oradaki yürütmenin durdurmadaki gerekçe şu. Diyor ki para yüksek miktarda, bir de bu uygulama kanunen yeni uygulama olduğu için bilinmeyebilir. Bunu bir değerlendireceğiz, bu para kaç lira olur, kaç lira olmaz şeyde. Dolayısıyla yürütmenin durdurmasının sebebi e, yani bizim o parayı tahsil etmememiz için işlem dur, yani icraya mücraya vermemizi engelledi bu şeyde. Biz de dedik ki mühürde var orada. Yani mühürde mi durdurdun? Açıklama istedik. Açıklamasında da dedi ki bizim mahkememiz kararı açıktır. Ee, size bir açıklama yapmamızı gerektiren bir şey yok. Biz anlayamadık dedik. Hangisini edeceğiz? Mahkeme onu da söylemedi bize. Yürütmeyi durdurma verdiği için yürütme durdurmayla ilgili olarak Samsun Bölge İdare Mahkemesi mi, İstinaf Mahkemesi mi nedir? Oraya da itiraz ettik. Dava görülüyor.
Anladım. Ee, yani
Dava görülüyor. Şimdi soruyorum. Yine soruyorum. Duyumlarımıza göre ki bugün e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne de yazı yazdık. İmza, imzadan şey yapacaklar. Zannediyorum ki müteahhit bu fiyat artışlarından dolayı bunu da bahane ederek e, çekilmiş adam veya işte ne hakkı varsa kullanmış ya da bunlar feshetmiş.
tasfiye etmek.
Hiç onu bilmiyorum. Oralarını bilmiyorum. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle tasfiye etmişler. Belediye mühürlüdür diye tasfiye etmemişler ki. Kaldı ki ona onun için tas, tasfiye etmiş olsunlar. Şimdi yeniden ihale edecekmişler diye şifayen duyduk. Soruyorum Gençlik Spor Bakanlığı'na. Soruyorum Artvin Valiliğine.
Soruyorum bu ilin e, bana iftira atan siyasilerine, çok açık söylüyorum. İftira atanlara soruyorum. Arkadaş bu yeri bir parsel haline getirin de ondan sonra ihale edin. Yol terklerini falan yapın da farkındaysanız ben o yolu genişlettim. Şeyde Kazım Karabekir'i o bölgede terkin yapılmadığı için dar kaldı orası. Eğer Kazım Karabekir Caddesi'ni lütfedip de gezerlerse ve kendi dönemlerinde yaptırdıkları o e, ruhsatı olmayan otele hep kalırken bir yukarı doğru yürürlerse o yolun genişliğinde görürler. O yolun genişliğinde görürler. Orada niye dardır diye de görürler yurdun arkasında. Bir terkini yapsınlar, parsele getirsinler, adam da gelsin ruhsatını alsın. Belediye ruhsat vermemezlik yapmadı ki. Belediye de durdurmamıştır. Durduran kendileridir.
Yani müteahhit firma kendi durdurdu yani ekonomi problemi dolayı.
Müteahhit kendisi durdurdu. E, mahkemeye verdi. Yürütmeyi durdurma oldu. Biz para aldığımız yok. İcraya verdiğimiz yok. Sen geldin çalışıyorsun, durdurduğumuz yok. Ama sürekli üç kere, beş kere, yedi kere, sekiz kere yazı yazarsan da ruhsat almazlarsa ne yaparsın? Sen niye arıyorsun vatandaş olarak? Kanunlara en ilkin kamu kuruluşları mı uyar yoksa vatandaş mı?
Evet. Şimdi az önce biz
Aynı şekilde, aynı şekilde bak diş hastanesi bitti. Bunu herkes biliyor. Onlara da söyledik. Gelin ruhsatı alın, sağlık İl müdürlüğüne yazdık şeydi. En sonunda aynı bu durum oluyordu. Durum oluyordu. Geldiler. Bitmiş inşaata. Ne zaman inşaat ruhsatı verdiğimiz tarihi bellidir. Bitmiş inşaata inşaat ruhsatı verdik. Madem şimdi bitti. İnşaat bitti. Öyle diyorlar. Ya arkadaş gel de iskan ruhsatını alsan ya. Hastane değil misin sen? Ondan değil. Artvin'de belediye yok. O belediye yok diyenlerin ben Artvin'in seçilmiş belediye başkanı olarak, halkın desteğini al, almış bir belediye başkanı olarak iki elimi, iki parmağımı gözlerine sokarım yok diyenlere. Çok da sert konuşuyorum. Gözlerinin içine oyarım öyle. Ben Artvin Belediyesi'ni tanımıyorum diyenlere. Burada bir siyasi mücadele vardır. Gizli bir siyasi mücadele var. Belediyenin üzerine göre. Belediye hizmet yeri. Kimin siyaseti kimden varsa gitsin orada görsün.
Erkan Baltan bir basın toplantısına katıldık da Sayın Vekilim.
Ha. Evet.
Bu konuyu açtığımızda dedi ki belediyenin e, buradan harç almama gibi bir harç almama gibi bir şey olabilir.
Efendim? Harç zaten almıyoruz.
Meclis kararıyla.
Hayır, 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 hayır. Ee, dev, şeyde resmi kamu kurum kuruluşlarının hiçbirinden hiçbir belediye zaten harç almıyor. Harç genel idarenin tespit ettiği vergidir. İnşaatlarla ilgili.
Evet.
Biz onları almıyoruz. Biz belediye meclisinin tespit etmiş olduğu ücretleri alıyoruz. Aynı o vekile soruyorum. iki bin on dokuzdan önce iki bin on dört iki bin on dokuz yıllar arasında sayın vekilim vekil değil miydi?
O dönemde AK Parti Belediyesi e, kamu kuruluşlarından otopark ücreti, e, bilmem hafriyat ücreti, bilmem ne ücreti alıyordu da o yasaldı da Demirhan Elçin aynısını istiyor da yasal mı değil? Ne değişti? Sorun bir Erkan Balta'ya ne değiştiğini.
Yani şöyle öyle bir meclis kararı alınmayabilir gibi bir şey oldu ama tabii şey bilmiyorum.
Ben bir ya alınmayalar harçları almıyoruz.
Evet.
Harçları yasal olarak zaten almıyoruz. Belediye meclisinin almış olduğu kararlara göre ücretler alıyoruz. Bu ücretleri de ben geldim de değiştirmedim. Benim bildiğim Kadir Albaşı'dan beri, Kaya Keleş'ten beri alınıyorlar Artvin'de.
Evet.
Seracettin Yazan da almış, Emin Özgün de almış, Mehmet Kocatepe de almış. Ben ayrıca bir şey icat etmedim. Ama benim kazanmış olmam bunları hazmedemiyor. Niye? Belediyede hırsızlığa son verdim arkadaşlar. Bunu yazın. Hırsızlığa son verdim.
Evet. Yani siz ruh
Savcılığa dosyaları verdik. Savcılık daha e, dosyadaki soruşturmasını bitirmemiş. Üç buçuk sene oldu. Ses çıkartmıyorum da şey mi zannediyorlar? Adalet adalet diyorlar. Savcılığa üç buçuk senedir suç duyurusunda bulunmuşuz. Bir tane kırını oynatmadılar. Sayıştay'a bana üç ayda bir Sayıştay'dan müfettiş geliyor. Onlara beş sene gelmemiş. Sayıştay'a dedi ki gelin Belyap'ın hesaplarına bakın, bakmıyorlar. Şimdi yine Sayıştay Başkanı'na niye yine yazdı ki gelsinler baksınlar, yine bakmıyorlar. Geliyorlar bana bakıyorlar. iki bin on dokuzu bitirdiler, şimdi iki bin yirmi biri bitirdiler, şimdi iki bin yirmi ikiye baktılar. Sene sonunda bir daha gelecekler. Gelsinler. Hiç korkumuz yok. Ne kadar müfettiş gelirse biz o kadar görevimizi daha titizlikle yaparız. Ama beş sene buraya müfettiş yollattırmayanlar var ya, onların yüzü ak olsun. Kaldı sekiz ay. Ha burada halkıma da söylüyorum. sekiz ay sonra her şey ortalık güllüktan değil. Bu yapanların hepsinden burunlarından fitil fitil getirttireceğiz. Hesap sormayan da namerttir. Herkes bunları yazın. Çok sert konuştu diye.
Evet. Yani ruhsat için başvurmada telkinleri yapmadıkları için yani
Ya yok telkinler değil. Biz diyoruz ki gelin inşaat ruhsatını alın. Niye müracaat etmiyorlar? Niye müracaat etmiyorlar? Bırakın şeyi. İnşaat ruhsatı için müracaat edin diyoruz.
evet.
Daha paraya iş gelmemiş ki. Parada bir çelişki yok ki.
Anladım.
Aynı Gazi İlkokulu'nun işi. Ruhsat almadan sen niye iş yapıyorsun? Orayı da mühürledik. Şimdi mühür fekkinden dolayı yargılanıyorlar. Ha, ceza verirler, vermezler onu bilmem. Biz yasal olarak davada açılmıştır.
Yani siz görevimizi yapıyoruz diyorsunuz.
Görevimizi yapıyoruz. Ben yapmaz.
Yasa